Herkese merhaba. Kipaş Holding Kurumsal İletişim Biriminden ben Davut Çona. Farklı mesleklerden değerli konuklarımızın kariyer yolculukları, sektördeki deneyimlerini ve ilham verici hikayelerini keşfedeceğimiz Meslek Sohbetleri Podcast serimize hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Kipaş Tekstil İplik İşletmelerimizde proje ve inovasyon koordinatörü olarak görev yapan Gökhan Tandoğan bizimle birlikte. Gökhan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Hangi alanda uzmanlaştınız ve şu anda ne iş yapıyorsunuz?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi Kahramanmaraş doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Kahramanmaraş'ta tamamladım. Kahramanmaraş'ın geçmişten bu yana tekstil yönüyle gelişmiş olması, e, üniversite tercihlerimde de tekstil bölümünü tercih etmemde büyük etken olmuştu. Ve bin dokuz yüz doksan beşte de Isparta Tekstil Mühendisi bölümünü kazandım. E, mezuniyet sonrası ilk işim Kahramanmaraş'ta Kral Tekstil'de örgü boya işletmelerinde, e, başladım. Kısa bir süre burada çalıştıktan sonra askerlik görevimi yaptım ve dönüşte de Kipaş, e, Tekstil'de çalışmaya başladım. E, şu an için de iplik işletmelerimizde proje ve inovasyon koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Kariyer yolculuğunuzda neler yaşadınız ve sizi bu noktaya getiren önemli dönüm noktaları nelerdir?
Kariyerimin ilk yıllarında tekstil alanında çalışmamın benim için doğru bir tercih olup olmadığını zaman zaman, e, sorguladım aslında. E, özellikle eskiden, yani eski tarz yöneticiler bilgilerini, e, bilgi paylaşımından gerçekten çok uzaktılar. Ama, e, açıkçası yılmadım. E, özellikle işleri sahada takip etmeyi ve, e, analiz etmeyi çok severim. Bu durum zaman zaman benim zaman içerisinde bilgi kapasitemi de, e, oldukça arttırdı. Bilgi sahibi oldukça saygınlığın arttığını da gördüm ve, e, bu süreç beni daha da güçlendirdi. Yani bilgi aslında beraberinde gücü getiriyor. Başta ilk olarak boya terbiye işletmelerimizde proses kontrol mühendisi olarak başlamıştım ve bu boya terbiye süreçlerinin kontrolü ve uygunsuzluk takiplerini ve aynı zamanda ürün geliştirme numunelerinin boya terbiye proseslerini yönettim. Benim için iş hayatında ilk dönüm noktası iki bin beş yılında başladı. O dönemki müdürümüzün ayrılması sonrasında bölüm departmanımızda bir belirsizlik oluşmuştu ve o dönemde patronumuz Halil İbrahim Bey'in bana inanması ve yaptığı bir motivasyon konuşması kendime gerçekten bir özgüven duymamı sağlamıştı. Bu süreçlerden sonra kariyer basamaklarım hızla ilerledi.
Bazı motivasyon videolarında insanların bir şirketten fazla beş yıl çalışması gerektiği söyleniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Uzun yıllar aynı şirkette çalışmak kariyer gelişiminizi nasıl etkiledi?
beş yıl çok önemli. beş yılı tamamladıktan sonra hala aynı pozisyonda, aynı görevde ikamet ediyorsanız gerçekten bir yanılgıya giriyorsunuz. Aynı şirket veya farklı şirket olması önemli değil. Ama pozisyon değişikliği önemli. İlk beş yıldan sonra bir pozisyon değişikliği gerçekten önemli.
Yani çalışan için ya siz potansiyel gösterememiş, yükselememişsinizdir ya da yukarısı sizin potansiyelinizi görmemiştir, siz başka bir yerde yükselmeyi düşünün.
Evet. Aynen. Aynen.
Peki bu süreçte şu anda yürüttüğünüz görev hakkında dinleyicilere bilgi verirken karşılaştığınız zorluklar ve kazandığınız deneyimler nelerdi?
Her problem benim için bir proje aslında. Ar-Ge kültürüne sahip bizim gibi mühendis arkadaşlar zorlukları ve sorunları çözüm fırsatları olarak değerlendirmeliyiz. Ben ona inanıyorum. Geçmişte özellikle aldığımız Kaizen eğitimleri sayesinde problemlere sürekli iyileştirme odaklı da bakabiliyoruz. Saha çalışmaları beni her zaman heyecanlandırmıştır ve işletmelerde yenilik yaratmak, farkındalık kazandırmak aslında temel amacımız. Kaizen eğitimleri sayesinde endüstri mühendisliği temellerinde bilgi edindim ve Ar-Ge projelerinde bu sayede zengin tecrübeler kazandım.
Kariyeriniz boyunca öğrendiğiniz önemli dersler veya ilham verici hikayeler paylaşır mısınız? Bu deneyimleriniz dinleyicilere nasıl bir yol gösterebilir?
İlk işimde üniversitede aldığımız eğitimlerden farklı olarak işletme içinde sorunları görmeyi ve çözümün bir parçası olmayı öğrendim. Tabii bunun için de hem işletmelerde çalışan işçi arkadaşlarla hem de üst yöneticilerinizle iletişim gücünüzün yüksek olması gerekiyor. Bu işletmede özellikle aynı renk boyamalarda yaşanan renk farklılıkları problemleri vardı. Bunun üzerine yaptığım analizlerde fark ettim ki P H kontrolünün olmadığını ve kontrolsüz boyamaların renk farklılığına sebebiyet verdiğini tespit etmiştim. Bu tespit ve sonrasında verdiğim öneriler sayesinde süreç iyileştirmede önemli iyileştirmeler sağladık. Bu bağlamda genç mühendis arkadaşlarıma problemlere duyarlı olmalarını ve çözümün her zaman bir parçası olmalarını tavsiye edebilirim.
Peki tekstil alanında kariyer hedefleyen genç profesyonellere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Hangi becerileri geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorsunuz?
Tekstil sektörü geniş bir alan ve teknoloji de hızla ilerliyor malum. Gençlere ilk tavsiye mutlaka yabancı dil öğrenmeleri. Ayrıca teknolojiyle iç içe olmalarının yanı sıra okumaktan vazgeçmemeliler. Her ay bir kitap, makale veya dergi okumalarını öneriyorum. Sadece masa başında değil, sahada çalışmayı tercih etmeliler. Mühendislikte cesur ve araştırmacı bir yaklaşım da önemli.
Ve son olarak işlerini severek yapmaları en önemli başarı anahtarı olacak.
Kendi kariyerinizde keşke daha önce öğrenseydim dediğiniz bir şey var mı?
Yani yabancı dille e, benim e, üniversite hayatında keşke dediğim tek şey belki yabancı dildir. Fırsatım olsa belki iki dil öğrenmek isterdim.
Peki kariyer yolculuğunuzda size ilham veren veya size yön gösteren bir kitap, film veya kişi oldu mu?
Aslında her dönem ben zor kişilerle çalıştım. E, belki kariyerimde bu zor kişilerle çalışmamın bana vermiş olduğu bir motivasyon oldu. Yani onlar, o zor kişiler bana beni demotive etmedi, motive etti. Bilgiyi zor almam. O dönemler hani bilgisayar altyapımız o kadar düzenli değildi. Elimizde iş çalışma formlarıyla mail, at, mail atardık yani. Maili online değil de saha saha gezip müdürlere, şeflere iş çalışma formlarıyla bilgi paylaşırdık. O yüzden hani o dönemler açıkçası normalde şu anki gençler demotive olabilir belki ama ben motive olurdum. Zorluklar motive etti beni.
Bazı üniversite mezunları elindeki diplomasına güvenip kendini çok geliştirmek istemiyor ya da o düşünceye çok uzaklar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Diploma bence bir e, hani karne gibi düşünelim. İlkokul çocuğunun eline aldığı bir karne gibi düşünelim. Diploma çok mu önemli? Bence e, iş hayatında yüzde yirmiyi geçen bir unsur değil. Yani az önce de bahsettiğim gibi iletişim konusu daha önemli. Yani diploma bir taşıyıcı bir unsur. E, işletme hayatında diploma önemli mi? Önemli. Ama benim bence yüzde yirmiyi geçen bir unsur değil. İletişim konusu önemli. Sahada çalışmak önemli. Yani sahada eğer yoksanız, işletme hayatında, sahada dediğim işletme hayatında eğer yoksanız, iş sizinle, sizin dışınızda gelişiyorsa masa başında siz onu yönetemezsiniz.
Daha önceki podcast kanalımızda Muharrem Zabun'la görüşmüştük. O da yine aynı demişti. İşin mutfağında olmanız gerekiyor.
Tabii.
Bilmediğiniz işin ustalığını yapamazsınız. Çok güzel bir sözdü bu.
Aynen. Ya ben kırk yedi yaşadım e, ve hala e, bu yaşta e, iplik işletmelerimizde dört tane farklı lokasyondayız. E, hafta içinde dört farklı lokasyonun hepsinde dolaşıyorum.
Gökhan Bey, vakit ayırıp değerli bilgi ve tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.